Dağınıklık için özür dilerim. Beni öldürdüğünden beri tesisi gerçekten çok boşladım. Bunun için teşekkürler.
İğneleme testi tamamlandı.
Aa güzel. Bu tekrar çalışıyor. Ben diğer kalan şeyleri de düzeltmeye çalışırken sen ilk basit testine başla. Testte ölümcül lazerler var. Test deneklerinin ölümcül lazere nasıl tepki verdiklerini görmek için. Fena değil. Bunda ne kadar iyi olduğunu unutmuşum. Yine de biraz hızlanman gerek. Yapacak bir sürü testimiz var. Bu son iki test cesaret kırıcı yönlendirme küpleri içeriyor. Onları sen serüvenini yaşamadan hemen önce tamamlamıştın. Yani ikimiz de onların ne işe yaradığını şimdi göreceğiz. Şu köşede bir tane olmalı. Tebrikler. İşte test sonuçları geliyor. Sen korkunç bir insansın. Ciddiyim. Öyle diyor. Korkunç bir insan. Testi bunun için yapmıyorduk bile.
Sakın korkunç insan lafları hevesini kırmasın. Bu sadece bir veri. İyi hissettirecekse söyleyeyim. Bilim, gerçek annenin seni bir kapı önünde terk ettiğini kanıtladı. Tebrikler. Test için değil. Çoğu insan uykudan berbat derecede kilo vermiş bir şekilde uyanır. Bunu bozup bir şekilde birkaç kilo aldığın için seni tebrik etmek istiyorum. Bir saniye. Bu test odalarında benim onları oluşturabileceğimden daha hızlı ilerliyorsun. Yani biraz yavaşla ve bu tesisi yok etmiyorken ne yapıyorsam onu yap.
Hakkını vermeliyim. Sanırım gerçekten beni dinliyorsun. Ama bilgin olsun. O kadar da yavaş gitmene gerek yok. Bir sonraki test Aperture Science havasal güven plakaları içeriyor. Bu test, deneklerin boşluğa fırlatıldığında problemleri ne kadar iyi çözebildiğini görmek amacıyla yapılan bir araştırmanın parçasıydı. Sonuçlar oldukça bilgilendiriciydi. Çözemiyorlarmış. İyi şanslar. İşte ilginç bir gerçek. Gerçek hava solumuyorsun. Bu kadar aşağıya gerçek hava pompalamak çok pahalı. Sadece odadaki karbondioksiti alıyoruz, biraz tazeliyoruz ve tekrar içine dolduruyoruz. Yani hayatının geri kalanı boyunca aynı havayı soluyor olacaksın. Bence gayet ilginç. Bakalım sonraki test neymiş? Aa, gelişmiş havasal güven plakaları. Tamam, umarsızca havada süzülürken iyi eğlenceler. Benim tamamen camdan yapılmış olan bölüme girip 20.000 metrekareye yayılmış kırık camları toplamam gerekiyor. Tek başıma.
Ah, üzgünüm. Hala test odalarını temizliyorum. Bazen hala içlerinde çöpler oluyor. Boş boş duruyorlar, kokuyorlar, hiçbir işe yaramıyorlar. Sana doğru gelen çöplerden kaçınmaya çalış. Çöple test yapmak zorunda değilsin. Çöp çöptür. Düğmeye yine bas.
Leş gibi kokan çöplerin hiçbir işe yaramadan öylece durduğunu söylediğimi hatırlıyor musun? O bir metafordu. Aslında senden bahsediyordum ve özür dilerim. O an tepki vermedin. O yüzden ben de anlamadığını sandım. Ki bu özrümü anlamsız kılardı. Bu yüzden sana şimdi bir kez daha çöp demek zorunda kaldım. Suçluluk duygusu hisseden insanların yüksek seslerle çabuk ürkütülebileceğini biliyor muydun? Özür dilerim. Bunun neden yaşandığını bilmiyorum. Her neyse, sadece ilginç bir bilim gerçeği. Aa, yoksa sen testi tamamlayamadan yanlışlıkla onu buharlaştırdın mı? Üzgünüm. Hadi başka bir tane al. Aa, olamaz. Onu da buharlaştırdım. Aa, neyse. Zaten depomuz o şeylerle dolu. Kesinlikle işe yaramazlar. Onlardan kurtulacağımız için mutluyum.
Eyvah, köşeye sıkıştın. Bakalım küp kaçmana yardım etmeye çalışacak mı? Aslında bütün gün burada bekleyeceğimize göre ben sonucu söyleyeyim. Yapmayacak. Onun senin için hissettiğini düşündüğün tüm hisler aslında senin üzücü ve boş hayatının ürünleri. Her neyse, işte sana dengesiz yalnızlığına eşlik etmesi için her test odası, denekler test alanından test eşyalarını çıkarmasın diye bir serbest bırakma ızgarasına sahiptir. Görünüşe göre buradaki bozulmuş. Yanında hiçbir şey götürme. Bir sonraki testte serbest bırakma ızgaraları bulunuyor. Hatırladın mı? Bunlardan birinin olmadığı bir önceki test alanında biraz bahsetmiştim. Oh hayır. Gene türbinler. Gitmem gerekiyor. Bekle. Bir sonraki test biraz açıklama gerektiriyor. Hızlıca geçeyim. Tamamdır. Sormak istediğin bir şey olursa sana söylediklerimi ağır çekimde hatırla. Bunu kendin çözmeye çalış. Hemen döneceğim.